altmış altı yaşında erkek hastamız yaklaşık iki ay önce mesane kanseri nedeniyle tüm mesanesini ve prostatını aldık. Sonra ince bağırsaktan yaklaşık otuz otuz beş hatta kırk beş santimetreye yakın bir bölümü alıp oradan yeniden mesane yaptık ve bu yeni mesaneye bir tarafa idrar yollarını, üst idrar yollarını, diğer tarafa da normal idrar yoluna bağlayıp hastanın işlemini tamamladık. Bugün de bize kateterini aldırmaya geldi. Yani iki tarafa kateter koymuştuk. O iki kateteri al-, almaya geldik. İnce bağırsaktan yaptığımız yeni mesanemiz burası. Bu şekilde. Harika, tertemiz duruyor. Ee, şunlar yine mukuslar. Şunlar da W C'ler. Şu birisi şöyle.
Can't escape. Nothing happens after two. It's true. It's true. My bad habits lead to you.
Evet. Tamam. Şöyle. Şurası bunun orifisi.
Every pure intention ends when the good times start. Falling over everything to reach the first time.
Harika görüntüsü var ya. Bahattin Hocam harika. Çok güzel.
Allah razı olsun.
Tamam.
Ağzınıza sağlık.
Kateterlerini aldık. Şimdi yapılan yeni mesanenin görüntüsünü sizlerle paylaşacağız. Evet, burası dış idrar yolu, yani mesaneden sonraki yol. Burası idrar tutmayı sağlayan mekanizma sfinkter dediğimiz ve burası çok sağlam kalmış, gayet güzel. İdrar kaçırma açısından bir sıkıntısı olacağını düşünmüyoruz önümüzdeki zamanlarda hastanın. Şu an bile zaten çok minimal düzeyde. Burayı geçtim şu anda. Yeni mesanenin görüntüsünü şuradan başlıyoruz ee, ve e, içeriye girdik. Görüldüğü gibi bağırsak segmentlerine benziyor şeyi, yapısı biraz. Bunlar biraz mukus. Tabii ki bağırsak bağırsaklığını yapıyor burada.